İkinci tur müsabakası.
İzmir'den, Tire'den, Gazi Mustafa Kemal Atatürk Stadyumu'ndan mutlu günler değerli futbol severler. Elbette aktaracağımız çok fazla detay olacak. Bu detayların her birini mücadele içerisinde sizlere aktaracağız ama öncelikle hep birlikte İstiklal Marşımızı okuyacağız İzmir Tire'de ve mücadeleye Tire iki bin yirmi bir F K başlıyor. Şimdiden her iki takıma da başarılar diliyoruz. Orta geldi ön direğe doğru, savunmadan sekti top, karambol anı, top kaleci Zeki Furkan Kayalı'da kaldı. İlk tehlikeli atak Sipay Bodrum F K'dan geliyor. Yusuf dribling halinde birebir oynamayı tercih etti. Ceza alanına girdi. Yusuf dar açı. Yusuf çevirmek istedi. Savunmanın müdahalesi devamında. Gelişine vuruş, çizgi üzerinde savunma sektirdi. Zdravkov Dimitrov. Birebir oynadı oyuncu, ceza alanına girdi. Çaprazdan topu çevirdi. Gelişine vuruş, savunma. Zdravko Dimitrov'un vuruşu. Dimitrov ceza alanına yönelen oyuncuya doğru bir pas. Celal hareketlendi. Celal kontrol sonrası şut denedi ama istediği gibi bir şut çıkartamıyor. Dakika yirmi bir, işaret geldi. Ceza alanına doğru orta, penaltı noktasında kafa vuruşu kaleci. Bahrican Tosun hemen oyunu başlattı Dimitrov. Dimitrov. altıncı haftada da Keçiören Gücü'yle deplasmanda karşı karşıya gelecek yirmi Eylül'de. Bu arada ceza alanı önünde top kapma mücadelesi. Şimdi Dimitrov kontrolü iyi değil. Top dışarıda. Hakem taç atışını kullanmayın dedi. Yerde kalan Tireli oyuncu var. Pozisyon bu. Dimitrov ortaladı yakın direğe doğru, arka tarafa doğru sarkıtmak istedi Ege. Top dışarıda. Bir köşe vuruşu daha. Dimitrov köşe vuruşunu kullanacak. Dakika elli beş. Orta geldi. Altı pas önüne, kafa vuruşu ve top ağlarda gol. Ama bakıyorum. Evet, hakem golü verdi. Hakem golü verdi. Celal. Sipay Bodrum F K'da golü atan isim Celal Dumanlı. Kafayla golü attı. Duraksadı. Hakeme baktı. Yardımcı hakem orta çizgiye doğru koştu ve maçın hakemi Süleyman Bahadır orta noktayı işaret etti. elli beşinci dakika, bir sıfır öne geçiyor Sipay Bodrum F K. Celal Dumanlı. Golü bir kez daha izliyoruz. Burada kafa vuruşu.
Sipay Bodrum Spor'un golü. sekiz numara Mustafa Ergin.
Celal Dumanlı. İşaret geldi. Dakika altmış. Orta altı pasa doğru kaleci.
Şimdi Dimitrov savunma arkasına hareketlendi. Dimitrov kontrolü iyi. Serkan var yanında. Dimitrov rakibinden sıyrılmak istedi. Çizgiye indi. Çevirdi kaleci. İki hamlede topu kontrol etmeyi başardı Zeki Furkan Kayalı. Çizgi üzerinde kontrol. Adem. Karşısında rakibi Umutcan. Adem top hala kendisinde. Yerden pas. Celal iyi döndü. Celal şutunu çekti, rakibinden sekti. Penaltı beklentisi var. Hakem el vücuda yapışık işaretini yaptı. Karar devam. Şimdi Yusuf. Yusuf Sertkaya önünü boşaltmak istedi. İki oyuncu birden vardı. Devamında pasını çıkarttı Adem'e. Adem ceza alanı yükseltti. Celal'den önce kafayla müdahale Serkan Yeşilyurt'tan. Az önce penaltı beklenilen pozisyon. Bu açıdan daha da net göreceğiz. Zeki Furkan Kayalı Ege üstüne çekmeye çalışıyor Tireli oyuncular rakibini ama hata geldi. Uzak mesafe. Mustafa'nın şutu top yan ağlarda. Mustafa Erdilman uzaktan şansını denedi, top yan ağlarda kaldı. Tire iki bin yirmi bir arka tarafta açık bulabilmek için rakibini üstüne çekmek istedi ama hatayı doğurdu bu durum ve o hata az daha pahalıya mal oluyordu kendileri adına. Dakika yetmiş yedi. Mustafa topu farklı şekilde üstten dışarı gönderdi. Az sonra Taulan Seferi oyuna dahil olacak. doksan dokuz numaralı forması hazırlanıyor. Ceza alanında tehlike. Karşı karşıya pozisyon. Top direkten geri döndü diyeceğim. Top oyun alanı terk etti. Direğe çarpan top dışarı gitti. Beraberlik golüne çok yaklaştı. Ev sahibi Tire iki bin yirmi bir Emincan'la pozisyon bu. Altı pas önünde vuruş. Ve maç bitiyor. Sipay Bodrum F K deplasmanda Tire iki bin yirmi bir F K'yı bir sıfır mağlup ederek altmış dördüncü Ziraat Türkiye Kupası'nda üçüncü tura yükselmeyi başarıyor.